Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlere bu gördüğünüz aloe veralar hakkında çok önemli bilgiler vereceğim. Tamamen kendi deneyimlediğim bilgiler bunlar. Şimdi arkadaşlar bu aloe veraları ilk olarak nasıl bir toprağa dikmeliyiz? Bundan bahsedeceğim. Bu bizim hani dışarıdan aldığımız topraklar var ya, çiçek toprağı falan. O şekilde bir toprağa asla dikmiyoruz. Neden dikmiyoruz? Onu denedim çünkü. Üstüne suyu koyuyorsunuz. Baloncuk baloncuk toprağın üstünde su kalıyor. Toprağın altına, yani çiçeğin köküne asla su inmiyor. Yani sonra bu yaprakları bu şekilde sararmaya başlıyor. Ben toprak yoktu. Bir de hani bulunduğum yerde de pek toprak bulamıyordum. O şekilde mecburen o toprağa dikmiştim. Hiç güzel olmadı açıkçası. Ondan sonra şey düşündüm. Yani gerçek bir toprak bulayım, ona dikeyim diye düşündüm. Çam toprağı, yani çamlığın dibindeki toprak gerçekten o kadar güzel bir toprak ki, yani bu aloe veralara birebir, öyle söyleyeyim size. Çok güzel bir toprak. Yağmur yağmıştı mesela. Yağmurdan hemen sonra gittim. Hani o şekilde müsait oldum. Gittim toprağı aldım. Toprak yağmur yağdığı halde bile dökülüyor yani. O kadar güzel bir toprak ki çam toprağı. Aklınızda olsun, çiçek dikeceğiniz zaman bir çamlıktan, bir yerden o şekilde toprak alın. Sonra bu çiçeklerimi çam toprağına diktim. Bunlar dikmeden önce de yumuşacıklardı şu yaprakları. Yani içleri boşalıyordu. Şimdi sertleştiler, kalınlaşmaya başladılar. Gördüğünüz gibi gayet de yemyeşil ve sağlıklı gözüküyorlar. Yani bu aloe veralara kesinlikle çam toprağı kullanın diyorum. Bence birçok çiçeğe de çam toprağı iyi gelir diye düşünüyorum. Başka çiçeklerimi de diktim ben bu çam toprağıyla. Bakalım onlar da güzel olduğu zaman onları da paylaşırım sizlerle. Evet, peki bu aloe veraları kaç günde bir sulayacağız? Güzel soru. Ben yazın haftada bir defa suluyorum. Kışın da 15 günde bir, 20 günde bir suluyorum. Yani bunları çok da sulamayın. Çok sularsanız zaten çürütürsünüz. Düşünün bunlar çöllerde falan da yetişen bitkiler sonuçta. Hani yağmur yağdıkça su görüyorlar. Öyle olduğunu düşünürsek de 15 günde bir sulamak bile fazla gibi bir şey. Ama tabii bizimkiler saksılarda olduğu için yine de 15 günde bir sulamak iyidir kışları. Yazın da çok sıcak bir yerde tutuyorsanız haftada bir defa sulayın. Ben öyle yapıyorum. Çok da iyi oluyor. Bir de arkadaşlar bu aloe veraları dikerken nasıl bir saksı kullanacağız?
Bunu da dediğim gibi deneyimledim. Geniş bir saksıya diktiğimiz zaman aloe veraların kökleri büyüyor. Kesinlikle yavru falan yani vermiyor gibi bir şey. Bir tane iki tane yavru veriyor. Ama bu şekilde dar ve uzun saksıya diktiğimiz zaman her tarafından yavru fışkırıyor. Sadece bir kök aloe veradan bile yani kaç tane, 8 tane falan yavru aldım. Yavruları da göstereyim size. Bakın bunun içinde var. Bunların hepsini bu büyük annelerden aldım işte. Evet. Sonra bunları da aynı şekilde. Ve diplerinde de bıraktım. Çok küçük olanları hiç ayırmadım annesinden. Bu şekilde arkadaşlar. Yani demek istediğim geniş saksılara dikmeyin. Kökleri büyüyor, yavru vermiyor. Eğer yavru almak istiyorsanız kesinlikle dar ve birazcık uzun saksılara dikin. O şekilde diktiğinizde gerçekten farkı göreceksiniz. Ben elimde saksı olmadığı için bir tane geniş leğen gibi bir şeye dikmiştim. Bir tanesini. Bir tanesini de dar ve uzun saksıya dikmiştim. Birinden dar uzun olandan çok yavru aldım. Diğerinden bir tane, bir de galiba iki tane yavru aldım. Yani demek istediğim o ki bunlara dikkat ederseniz bol bol yavru alırsınız. Bu videoyu da böyle aklıma esti. Bunların güzelleştiğini görünce dedim bu bilgiyi de versem iyi olacak diye düşündüm. Çünkü ben de çok arayışa girmiştim. Bunlar niye böyle oluyor, niye sararıyorlar, niye yumuşadılar falan diye. İnsan üzülüyor gerçekten. Dedim bir faydam olur belki. Bunun videosunu da çekeyim. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.